Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Biraz geç oldu ama bugün de yürüyüşe çıktık. Yine çok iyi haberlerle karşınızdayım. Bugün iki tane kanser hastamın iyiye gitme ve iyileşme haberlerini aldım. Bir tanesi 60 küsur yaşında bayan bir hasta. Meme kanseri, birçok kemiğinde metastaz vardı. Ayrıca karaciğer üstünde ve lenf bezlerinde metastazlar vardı. Onunla ilgili iyileşme haberini aldık. Bir de 11 yaşında çocuğumuz, erkek. O da beyin sapı, glial tümör. Onda da iyileşme, iyiye gitme haberlerini aldık. Çok mutluyum. Ayrıca şu son 2 haftadır arayan herkese dönebildim. Hatta dünden 9 kişi vardı. Bugünküleri bitirdim. 110 küsür kişiyle konuştum bugün. 110 küsür hasta ve yakınıyla konuştum telefonda. Dünden de 76 kişi vardı. O 9 taneyi de bitirdim. Kısacası 2 günde 200'e yakın hastayla konuşup yardım edebildim. Ondan dolayı da çok mutluyum. Şu, yani bazı ufak tefek rahatsızlıklar oluyor. O da şu, onu da söylemem lazım. Şimdi bu hastalar iyileştiler. Biliyorsunuz 2-3 günde bir böyle iyileşme haberleri alıyoruz. 5000'den fazla, 6000'e yakın hasta ve yakını benimle irtibatta. 6 tane WhatsApp grubum var. Her birinde 1024 kişi var. 5000'den fazla hasta ve yakınıyla irtibattayım. Onlara elimden gelen yardımı yapmaya çabalıyorum. Ve sık sık iyileşme haberleri alıyoruz ve bu gruplarda paylaşıyorum. Burada sadece söylüyorum, orada telefon konuşmamızı izin verdikleri takdirde çoğu izin veriyor. Hatta şöyle diyorlar, hep bu anı beklemiştim. Grupta hep iyileşme haberlerini alıyoruz. Ben de iyileşme haberimi verebilmeyi bekliyordum. Çok şükür diyorlar. İnşallah bütün hastalarımız şifa haberlerini telefonla bize bildirirler ve grupla paylaşırız. Tabii burada şunu zannetmeyin arkadaşlar. Nasıl söyleyebilirim? Yani hasta vefat da etse olabiliyor. Propolis hiç kullanamıyor. Ya da son noktada geliyor. Dönmüyor o noktadan. Olabiliyor bu tür hastalar. Ama şunu da bilin. Propolis her halükarda işe yarar. Ya kanseri yok eder. Ya bu sadece pratik bilgi değil. Teorikte de böyle. Yani teorik bilgilerde de biz bunu 60 binden fazla makale var, tıbbi makale var propolisle ilgili. Her kanser türü için binlerce çalışma var. Ve bunlar PubMed'de var. Doktor arkadaşlarımız bunları bir kısmı, onkologların epeyce bir kısmı artık propolisi öğrendiler, araştırdılar ve hastalarına tavsiye ediyorlar. Propolis sorulduğu zaman kullanabilirsiniz, çok iyi olur diyorlar. Çünkü bir propolis bir fitoterapi ürünü değildir. Yani böyle yok ozon terapi, yok <laughs> radyo rezonans, ya böyle bir şey değil propolis. Propolis tıbbi bir maddedir, doğal bir maddedir. Onu diğer silahlardan, kansere karşı silahlarımız var. Kemoterapi, radyoterapi, cerrahi tedavi gibi. Tüm bu silahlardan onu ayıran şey yan etkilerin olmamasıdır. Artı kanseri ya yok eder, ya küçültür, ya durdurur, ya da engeller, hızını, yayılım hızını yavaşlatır. Mutlaka fayda verir. Hep bunu gördük Allah'ın izniyle. Ve yan etkisi yoktur. Yani hastayı rahatsız edecek bir yan etki yoktur propolisin. En fazla bir mide bağırsak sıkıntısı olur sindirimle alakalı. O da basit bir şekilde çözülür yiyeceklerle, işte haşlanmış patates üzerine yersiniz, leblebi yersiniz, bal alırsınız. Bu tür şeylerle çözülür. Onun için propolis en güvenilir şeydir. Kemoterapik ajanın 100 tane yan etkisi varsa propolisin onun %1'i kadar bile yan etkisi yoktur. Ve şunu da söyleyeyim. Ben tıbbi tedaviyle birlikte propolis kullandırıyorum. Asla tıbbi tedavi reddeden hastalardan hoşlanmıyorum. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ilaç kullanmışlar. İlaç kullanmak Peygamberimizin sünnetidir hastalıklarla ilgili. Kaba softa ham yobazlar, Necip Fazıl Kısakürek Üstad'ın tabiriyle ilaca, bilime karşıdırlar. Bunlar aslında Müslüman gibi gözüküp İslamiyet'e karşı olan insanlardır farkında olmadan. İşte biz buna kaba softa ham yobaz diyoruz. Bilim dinin içindedir, tıp dinin içindedir ve tıbba, bilime karşı olmaz Müslüman. Onu kullanır, İnancımızın içindedir bunlar. Kullanılması gerekir. Tıbbi tedaviyle birlikte propolis kullandırıyorum. Bana şunu diyorlar, madem bu kadar güveniyorsun, herkes demiyor yani tek tük çıkıyor. Hocam bu kadar güveniyorsunuz da niye sadece propolis kullandırmıyorsunuz? Yani benim için önemli olan propolis vesilesiyle iyileşmesi değil hastanın. Hasta iyileşsin de nasıl iyileşirse iyileşsin. Benim için önemli olan hastanın şifasına vesile olmaktır. Tıbbi tedaviyle birlikte propolis kullandırıyorum. İyileşme ihtimalini artırıyorum. Kemoterapinin yan etkilerini nötrlüyor biliyorsunuz, propolis aynı zamanda azaltır.
Bu şekilde hastalara yardımcı oluyorum. Ha, şunu da biliyoruz artık. Gruptaki arkadaşlar da biliyorlar. Çünkü çok telefon konuşması geliyor iyileşmeyle ilgili. 3-5 ay ömür biçilen kanser hastalarının sadece propolis artık kullanıyorlar. Çünkü başka bir şey eve götürün. Orada rahatına baksın diyorlar. Palyatif tedaviye alıyorlar. Ve biz bunların propolisle iyileştiklerini, ta en dördüncü evre artık son noktadan döndüklerini, şifa bulduklarını görüyoruz. Böyle azuz da değil yani. Bunları görüyoruz. Ya da kemoterapik ajanların kullanılamadığı noktalarda propolisin tek başına hastanın iyileşmesine vesile olduğunu da görüyoruz. Yani biz propolisi biliyoruz. Ama tabii piyasadaki propolislerden bahsetmiyorum. Sıvı propolislerden bahsetmiyorum. Yani damlasında 30 miligram var. Yani ondan bir şey olmaz. Çünkü yüksek dozda verilmesi lazım. Sıvı olmaması lazım. Alkolde çözünmemiş olması lazım. Aktarlardan almayın. Arıcılardan almayın. Ham propolis olmamalı. Propolis ekstrakte edilmiş olmalı. Ve belirli miktarda verilmeli. Kanser türüne göre, kiloya göre. Bunların hepsini ben belirliyorum. Yani yine tıbbi çalışmaları göz önünde tutarak hastalarda bunları biz belirliyoruz. Çok fazla tecrübemiz var. Elimizden gelen hastaya yardımı yapıyoruz. Ben muayene ücreti almıyorum. Tekrar tekrar söylüyorum bunu. Şu anda şeydeyiz biz. Moda sahildeyiz. Her taraf yine köpek dolu. Şöyle göstereyim. Köpekleri de göstereyim size. Evet, her taraf köpek dolu. Ve maalesef şeylerini çıkartıyorlar. Ne o? <laughs> Biz de bunlarla uğraşıyoruz. Evet, muayene ücreti almıyorum. Bir hasta ya da yakını beni aradığı zaman onun telefonunu kaydediyorum. Adını, soyadını, telefonunu. Hastalıklarla ilgili notları alıyorum. Ben ölene kadar Allah bana güç kuvvet versin, dua edin. Yani ben bu işi yapamayana kadar, bu yardım yapamayana kadar o kişi beni aradığı zaman ona yardım ediyorum. Hiçbir zaman yine para talep etmiyorum. Ha, ben hayatımı sürdürüyor muyum? Sürdürüyorum. Para kazanıyor muyum? Kazanıyorum ama bunlardan para almıyorum. Daha sonra aradığı zaman da para almıyorum. Kullanacağı ürünleri de bizim fayda gördüğümüz, denediğimiz, yani defaatle denediğimiz, kendimde ve biliyorsunuz benim ailemde de kanser hastaları var. O yüzden bu yardımları yapıyorum. Sonuç aldığımız propolis kullandırıyoruz. Onu almalarını istiyorum. Şimdi tutup da bunların sahtelerini Trendyol'da orada burada satıyorlar. Bunlara tevessül etmemelerini sağlıyorum. O sahte propolisleri almamalarını sağlıyorum. Yani hastaların istismar edilmesini engelliyorum. Yardım ediyorum. Ne istiyorum karşılığında? Bana dua edilmesini istiyorum. Çünkü o kadar çok ihtiyacım var ki. Hepimizin ihtiyacı var. Ben 58 yaşındayım. 2 tane evladım var.
Eşim var, sevdiklerim var. Bana ve sevdiklerime dua edin. Benim istediğim bu. Kalpten dua etmenizi istiyorum. Gerçekten. Ve benim niyetimi ölene kadar halis tutabilmem için dua edin. Niyetim, çünkü niyet hayır, akıbet hayır. Niyetimi halis tutabilmem için bana dua edin. Sağlığım için dua edin. Son nefeste imanla gitmem için dua edin. Benim istediğim bunlar. Hastalarda işte şunu görüyorum. Yani hasta iyileştiği zaman benden bilmeyin. Propolis'ten bilmeyin. Allah-u Teala'dan bilin. <laughs> Yani bakın bunu algılarsanız her şeyi algılarsınız. Hasta vefat ettiği zaman da benden bilmeyin, propolis'ten bilmeyin. Çünkü yapabileceğiniz en iyi şeyi yaptınız. Elinizden geleni yaptınız. Bazen değişmeyen kader vardır. Değişmeyecek kader vardır. Mutlak kader vardır. Orada da başımızı önümüze eğiyoruz. Diğerleri öyle yapmıyorlar mı Allah aşkına? Yani diğer doktorlar, onkologlar kemoterapi verildiği zaman bakalım ne olacak demiyorlar mı? Merakla beklemiyorlar mı sonucu? Ve ben propolis kullanan hastaların, onkologlarının hep şunu dediklerini duydum. Hala devamlı duyuyorum. Ya çok iyi sonuç almış ya, ben bu kadar beklemiyordum. Ben şaşırdım diyen o kadar çok doktor gördüm ki. Tabii bu arkadaşlara hastalar çekiniyorlar. Propolis kullandıklarını söylemiyorlar. Evet, yani beni aradığınız zaman beni şuna zorlamayın. Hocam iyileşecek değil mi? Bu cümle beni rahatsız ediyor. Neden? Çünkü beni haşa farz-ı muhal Allah-u Teala'nın yerine koymaya çalışıyor bu hasta. Şifa Allah'tandır. Bilmiyorum diyorum. Ben sadece şunu diyorum hastaya ve yakınına. Benim eşim olsaydı, benim kız kardeşim, erkek kardeşim olsaydı, benim çocuğum olsaydı, hasta ben olsaydım ne yapacaksam size onu yaptırtıyorum. Bakın bundan daha kıymetli bir şey var mı? Sizi önemseyen bir doktor var burada. Kendini sizin yerinize koyan, hastanızın yerine koyan, empati yapan bir hekim var. İnançlı bir hekim var. Kul hakkından korkan, size fayda vermeye çabalayan, sizi para olarak görmeyen bir doktor var. Elimden bu kadar geliyor. Propolisi kullanacağız doğru dozda. Benimle irtibatta olacaksınız. Dua edeceğiz. Şifa Allah'tandır. Boynumuzu büküp bekleyeceğiz. Bu sürece de şöyle dayanacaksınız diyorum. Kadere iman eden kederden emin olur. Bu hadis-i şeriftir. Hasta iyileştiği zaman da benden zannetmeyin. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Şifa Allah'tandır. Biz sebeplere yapışıyoruz. Ha, ateist bir doktor ne der? Kader demez. O ne der? Karma der. Karma. Tesadüf der. Oldu der. Sevinir falan. Biz Allah ve Resulüne iman etmişiz. Ve neticede biz kader deriz. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bir bakayım şurada soru olan var mı? Evet, bizim onkolog doktor kullanın dedi demiş Kübra Hanım. Biliyorlar artık yani. Onlar da bizim şeylerden sonra, bu yayınlardan sonra bakmaya başladılar. Kullandırmaya başladılar.
Estağfurullah. Hocam 4. evre iyileşir mi? Allah dilerse 4. evrede iyileşir. Çok gördük iyileştiğini. Biz de hasta yakın olarak kalpten dua ederiz tabii ki. Teşekkür ederim. Ülker Kılıç. Evet, bakıyorum da böyle soru olur da geç şey yapmamış olurum. Evet. Arkadaşlar, yürüyüş önemli. Hastalar kendilerini iyi hissettikleri anda çıkıp yürüsünler. Kendinizi zorlamayın. Kendinizi zorlamadan yürüyebildiğiniz kadar. 10 dakika mı yürüyebildiniz? 10 dakika yürüyün. 20 dakika mı? 20 dakika. Diğer arkadaşlar en azından özellikle 40 yaş ve üstü günde mutlaka 40 dakika yürüyün. Haftada 4-5 defa yürüseniz bile bu her şeyi değiştirir. Sağlığınızı iyiye götürür. Sağlıklı ve uzun yaşamanıza vesile olur. Görüşmek üzere. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah-u Teala bütün hastalarımıza kalıcı şifa versin. Modadan size merhaba diyelim tekrar. Evet. Gördüğünüz şöyle göstereyim size modayı.
Bir yere varacak halim yok, saatim geç oldu. Buradan kaçabilenler gitmiş çok.